Arkadaşlar kusura bakmayın, bir video kendi kendine kaydı kapatmış. Ama ben videonun kaydı kapattığı yerde böyle hiç ilerlemedim. Azıcık bir şey ilerledim. Yani nasıl diyeyim? Video kendi kendine işte, kendi kendine ben bir şey yapmadım. Kendi kendine böyle kaydı kapatmış. Niye bilmiyorum. İşte o yüzden ben de ayarlar yapmaya çalıştım biraz. Videoyu birleştirmek için ama yapamadım. O yüzden iki tane bununla ilgili bir video yükleyeceğim. Aslında bu iki videoyu birleştirecektim de bir hata oldu orada. O yüzden iki tane video yüklemek zorundayım bugün kanala. Bu videonun anladınız siz işte. O yüzden iki tane video yüklemek zorundayım. İşte ben de nasıl oldu bilmiyorum. Yaratık geliyor bu arada. İşte ben anlatayım. Video kendi kendine kaydı kapattığı için ben böyle fark etmiştim zaten onu. Video iki tane video ayrı ayrı kaldı böyle. İşte iki bölümde diyelim biz ona. Ben de onları birleştirecektim. Yani daha doğrusu birleştirmeye çalıştım ama olmadı. Orada bir hata oluştu. Bu arada saklanayım. Orada bir hata oldu. Burayı da ilk defa görüyorum bu arada. Ne oluyor oğlum? Ha işte orada bir hata oldu. O yüzden iki tane videoyu kanala yüklemem lazım. Siz anladınız artık. Neyse devam ediyoruz şu an zaten. Bu kadar mıydı? Bu arada bunu ilk defa görüp nasıl böyle yaptım bilmiyorum. Her şeyde saklanmak zorundayız zaten. Neyse devam. Gene bu yer. Ana keşke video kaydını başlatsaydım. Yerde crucifix buldum. Pardon. Crucifix buldum işte. Bunu cepte tutsam ne olur? Göreceğiz. Bakalım. Bu arada bu oyunu bir tek bölüm, yani tek bölümde bitirebilir miyim? Bilmiyorum. Bakarız. Bitirebilecek miyim? Durdum. Crucifix bir işe yarıyor mu burada? Yok, yaramıyor galiba. Okidoki. Aha 150. Bu ne şimdi? Dur oyunun sesini kısayım da. Oh! Ya bu ne? Sessizlik mi? Hayır senin sessizliğine tüküreyim. Abicim ya Crucifix gitti ama. Neyse kimse çaktırmadan şuraya gireyim. Evet. Çaktırmadı şu an. Öğrendiğime göre galiba eşyalar havadayken hareket etmeyeceğiz. Eşyalar yerdeyken normal işte normal yerdeyken hareket edebileceğiz. Bir de ipuçları bulmamız gerekiyormuş. Yine herhalde figürdeki gibi sayılar bulacağız böyle. Kağıtlar galiba. Bilmiyorum, bakacağız. Ben şimdi oraya tekrar gideyim eşek gibi. Hemen geliyorum. Kardeşim. Bu ne?
100. kapı. O arkadaşlar 100. kapı bug'a girmiş. Burayı açtım. Oha. 100. kapı burada. Geri döndük. Vay canına. Saatle beraber Dept geldi bir de. Etraf niye yeşil oldu oğlum? Oğlum ne oluyor? Bu nedir şimdi? Nedir bu? Bu ne? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu arada böyle kutuya girmeden de durabiliyormuşuz. Ama burada Dept gelirse, burada hem Dept gelirse bir de bu saat gelirse kutuya girmem gerekiyor. Oğlum ekranda ne çıktı az önce? Bir dakika. Bir daha çıksın. O ne aga? Bir dakika, bu saat şey değil mi ya? No, orijinal Doors'un işte, normal Doors'un Sneak Peek'indeki saat değil mi bu? Adamlar baya baya yapmış. Evet, o saatti bu arada. Hatırladım. Bu ses ne? Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Işık niye kırıldı? Aa, parçalarını oynatabiliyorum. Aa, tekrar crucifix. Aa tamam, bunu depte tutacağım bak. Kesin bu depte çalışıyor sadece. Kardeşimiz yamuk gözlü sağ adam. Aha dept. Oha. Aa, trailer'daki şey. Çok iyi. Aha aşağı iniyor. Yat aşağı. Hala ses geliyor ya. Aa, kapı işareti var. İşte crucifix gücü. Abi susar mısın artık? Heh. Aa, bu mavi şey burada kaldı. Sonsuza kadar herhalde burada kalacak. Wow. Bu ne? 60 geldi. Neden bütün şahslar beni buluyor? Kesin yine gelecek değil mi? Fake atacak. Boss zamanı. Aga az önce ekrana ben böyle yine daldım gidiyordum. Ekrana gülen yüz çıktı şu asansör yukarısındaki. Zaten görmüşsünüzdür. Videonun ilk başında falan. Evet. Kaç. Ah. Abi sonunda şuradan kaçtım ya. Allah aşkına sonunda kaçtım ya. Arkadaşlar ben yine bir yaratık geldiğinde, yani bu sefer ay bak gene çıktı. Size dediğim yaratık buydu. Ya normalde crucifix. Ben normalde <clears throat> geçemediğim yerleri uzun bir süre sonra geçince normalde kaydı böyle sürekli kesmeden böyle çekmem gerekiyor. Ama ben öyle sürekli kaydı açıp kapatmayı çok seven birisi değilim. O yüzden arada sırada yine yaratık geldiğinde falan kaydı açacağım. Dept geldiğinde bile, kara yaratık geldiğinde bile. Veya böyle yeni oda falan geldiğinde ya da böyle başka şeyler falan olduğunda. Siz anladınız işte. Dept geliyor. Aa dur, benim crucifix'im var. Vaa!
Aa, burada çıktı. Hemen görmem lazım. Oğlum yer dibinde çıkmış. Göremiyorum. Bir de karanlık şey çıktı ya. Bir şeyler patladı bir de yine. Ekran bir yeşillendi, sonra tekrar düzeldi. Bu nasıl bir oyun ya? Bu ne? Bu ne abi? Aga her yerde şalter var. Galiba şalterlerin hepsini indirmemiz gerek bir sürede. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Bu sesler ne? Aha da nanayı yedik. Galiba düşündüğüm gibi. Herhalde burada oksijenimiz azalacak. Ve şalteri çektiğimizde sular böyle tekrar gidecek. Yani şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, aynen düşündüğüm gibi. Oksijen seviyesi var. Bu oksijen seviyesi bitmeden bütün şalterleri indirmemiz gerekiyor galiba. Umarım öyledir. Oğlum bu arada azalıyor bayağı. Bir de yavaş yine karakter. Umarım bir gün bütün şalterleri indireceğiz. Abi her yerde şalter var. Bu ne? Aa, açıldı. Aa, ekranı ters çeviriyorum. Bir boru açıldı ama. O bir an oksijen bitti sandım var ya. Sular azaldı, tamam. Su faturası azalmış oldu, tamam. Su faturası fazla gelmeyecek. Oh, rahatız. Dept geliyor. Ana Dept'in sesi bu sefer değişik geliyor. Ne oluyor oğlum? Oyun bug'a girdi, fark ettiniz mi? Oblivion geldi. Ben bir ara buna düşmüştüm, ondan ismini öğrendim. Şöyle şeylerin bizi bekletmesinden hiç hoşlanmıyorum. Oğlum boss yerinde yaratık geldi ve orada kutu yoktu. En azından burada vardı. Nana yiyorduk yoksa. Oğlum ben bir dakika hemen boss diye salladım diyecektim. Herhalde boss yine. Evet. Her işte normal Doors'ta olduğu gibi ikincisi herhalde bu da. Bu biraz daha zor olabilir mi? Yo abi, birinci koşunun aynısı bu. Baksana. Aynen abi, birinci koşu şeyinin aynısı bu. Yine burası yıkılacak mı? Evet, yıkıldı. Tamam, en azından birinci koşunun yeri olduğu için, burası aynısı olduğu için zorlanmadım çok. Dın. Dın. Aa! Ha! Oğlum iki tane delik çıktı, bu ne? Sıcı. Sıcı. Oha, duvarın içinden geçiyor. Hile dept. Ana ben kapı numarasına hiç bakmadım. 197'deymişiz. 199. Burası neresi abi? Bu ne? Yine ödüm koptu. Anahtar yapmak için demir parçalarını mı bulayım? Bu yaratıkla beraber. Arkadaş mıyız biz? Demir parçalar bunlar herhalde. Evet, bunlar.
Bayağı bir buldum tekte ha. Yaratık gelmeden. Bu herhalde alçak yerler yaratığın geçtiği yol. Buralarda kaldırım olarak düşünüyorum. Ana kapıyı açabiliyorum. Hadi bakalım. Kapı orada. Kapı orada, kapı orada. Ben yaratığın geçmesini bekleyeceğim. Bir geçsin gitsin sonra açacağım. Açtım. Diğer tarafta ne olduğunu merak ediyormuşum. Bir dakika, 100. kapım ne? 100 mü? Hay senin. Oğlum bu muydu? Hiçbir şey olmadı. Çok yaratıcı, hiçbir şey olmadı oğlum. Bir animasyon falan yapsaydınız. Floor 3 yakında geliyor mu?